Benimle birlikte gerçekleştireceğiniz mentor koçluk programımda size on seans boyunca hizmet veriyorum. Burada sizinle birlikte sizin alacağınız ünvanınız doğrultusunda ulaşabileceğiniz en mükemmel versiyonunuza ulaşabilmeniz için I C F'in ünvanlı koçlarından biri olabilmeniz için gerçekleştireceğimiz seanslarımız daima sizi bir adım ileriye taşıyacaktır. Ben sizi yargılayan, size ne yapmanızı dikte eden, sadece I C F zorunlu kıldığı için size on seanslık mentor koçluk yapan bir mentör değilim. Sizinle birlikte sizin niş alanınızı bulmak, uzmanlaşacağınız alanda uzmanlaşmanızı sağlayacağız. Bu yolculukta sizin bu meslekte en iyilerden bir tanesi olmanız için benimle yol almanın farkını yaşatacağız. Göreceksiniz ki on seans, on saat demiyorum, on seans sonunda siz de en iyilerden biri olacaksınız.